Hepinize merhabalar. En son Assassin's Creed'de etrafa tırmanmıştık hatırlarsanız. Şimdi ise içeri gireceğiz. Sağdan bir yerden bir görev görünüyor. Sanırsam Kode'nin orada. Gidelim bakalım arkadaşlar, durum neymiş ha amca.
Ezio!
Efendim amcacım.
<laughs> Come in, come in. To what do we owe the honor?
Been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
Bakalım ne diyecek.
I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Cennetin elması ile ilgili bir muhabbet geçti. Fakat bununla şimdi kavga mı edeceğim, ne olacak?
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
I don't usually give them the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge.
Dodge mu?
Hurry up and die! I'm getting thirsty.
A. Çok iyi.
Bene, bene. Now do it again.
Çok iyi.
Much better. One last time now.
Yeni bir şey daha öğrendim. Çok güzel.
Bravo.
Ben bunları yapamıyordum. Bunları öğrenmesi gerekiyormuş karakterin.
Let's see it another time.
Çok iyi yaptım. Hadi. Bu sefer yedik.
Just one more time.
Amcamı dövmek de. Hadi.
Bir daha yap amca. Ama çok hızlı geldin. Kılıcını aldım elinden.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful. They will be expecting you.
Şimdi birinin adamları gelmiş, ona gideceğiz. Saldırmak amacıyla büyük bir ihtimal. Adamlar beni bekliyormuş zaten, dikkatli ol diye beni uyardı. Dodge skill geldi artık, çok mutluyum. Hatırlarsanız şunu aradık bayağı ama bulamadık. Hani ben oyunda kayda girdi şey, yayına geçtim, yayında aradım yine bulamadım. Ya bu neyi bilmiyorum. <laughs> Yani bir ömür sarf ettim ben burada resmen yayındayken yine bulamadım. Yayın tekrar zaten yine kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Şimdi ilerleyelim. Buradan gidersem ben ulaşamam oraya sanki, değil mi? Çıkmam lazım, okey. O zaman şu yoldan gideceğim. Assassin's Creed serisi çok keyifli zaten açıkçası. Ben keyif alıyorum, umarım siz de alıyorsunuzdur. Diyeceğim şu ki mesela ben bunu bilgisayarda aslında kayıt almaya çalışmıştım çok öncelerde. Fakat bilgisayarda optimizasyon sorunları oluyorduk. Oyun yırtılıp duruyordu. Mesela PlayStation'da böyle bir oyun sorun olmamız çok mutlu etti beni. Fakat buradaki dezavantaj da şu. Oyunu Türkçe yapamıyoruz. O zaman göreve girelim. Bu arada yeni bilgiler sızıyor açıkçası. PlayStation 5 ile Xbox arasında geçen bir kapışma var yüzyıllardır. Yüzyıllar olmamıştır da bayağıdır var yani o kapışma. En sonunda Xbox elini çektiğini söyledi. Yani artık Xbox aslında bir bilgisayar tasarlayacağını belirtti. Yani PlayStation artık tek el oldu bu konuda. Ya oyunlar ve konsol fiyatı daha da artacak büyük bir ihtimal bu nedenle. Çünkü artık bir rakibi kalmadı. Tabii ki bu bizim için iyi bir şey değil. Oyuncular olarak konuşuyorum. Ama eğer PlayStation... Oğlum ben aranıyorum şu an. PlayStation bu durumu absürtleştirmezse çok tatlı bir şey olabilir. Şimdi şurada yakınlarda bir şey var mı gökdelen? Ne oluyor? Bana buradan bahsetti. Aynen. Şuna bir çıkalım her şeyden önce. Şu Waypoint'e etrafa bakalım yani neredeyiz ne değiliz. Sanırım orası zaten burası.
Dur dur. Ödersin, ne oluyor? Okey, bir şeyler oldu. Tırman abi en tepeye. Xbox'ın yaptığı şey bence mantıklı gibi ama değil gibi de. Çünkü oyun konsolu olmaktansa artık bir firmaya dönüşmeye çalışıyor. Bilgisayar zaten kullanıcıları var. Buradan çıkamıyor muyum? Şuradan mı çıkacağım? Zaten Xbox bilgisayar yatırımı da yapıyordu biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal onun derdi şey olacak. Yani tek moda geçecekler. Anlatacağım onu. Şu görüşü bir yapalım. Şimdi zıpla aşağıya hocam. Ya Xbox'ın olayı artık konsol satmak değil, yani şey satmak. Paketi var ya onun, onu satmak. Ama PlayStation kaldığı yerden devam edecek. Bu yüzden memnunum açıkçası. Yakın zamanlarda bir tane bilgisayar alabilirim montaj yapmak için. İşte etrafta yayında şey bunları kesmek için falan. Zaten bilgisayarım vardı ama tekrar almam gerekecek gibi.
There you are. Listen, we found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction. My thanks, friend.
Bu adam bize ne verdi anlamadım. Birini mi öldüreceğim? Bombayı vermiş. Sis bombasını. Seçelim şimdilik dursun.
Let us pray, brother.
Pray? Pray for what?
The Lord's protection.
If you think the Lord any interest in our affairs, you've another thing coming.
Kimi öldüreceğiz abi yine?
But please, by all means, continue to delude yourself if it helps to pass the time.
Gördüm.
You speak blasphemy.
Kapat şunu, zaten gördüm onu.
No, I speak truth.
Deny his most exalted existence.
Is the only rational response when faced with the declaration that there exists some invisible madman in the sky.
Ama yaklaşmadı.
And believe me, if your precious Bible is anything to go by, he's completely lost his mind.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Nerede oğlum bu adam?
How can you speak as such? You wear his vestments.
Only because
Oğlum nasıl dikkatini çektim ben bunların ya? Dayı sen bir gel bakayım. İyi hallettim bence bu arada.
now I will see who was right.
Where is Jacopo?
Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods.
Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace.
Şimdi burada sis bombasını vurup kaçıyorum.
Tamam, şuradan bas. Şunu alayım bir. Hayır hayır, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam koş. Tamam, bunlar beni burada istemiyor, koş. Yok, fark edildim galiba. Oğlum bütün hepsi peşimde. Tamam, bitti herhalde.
Not in these paisani. Hold for the watch. No, not here. Surely I've seen, no?
Bu arada sis bombasının efekti <laughs> ne iyi ne kötü ben anlayamadım. Zemin dumanlı ama <laughs> yukarısı boş. İnsanlar fark edemedi, garip geldi. Sis bombasını da doldururuz zaten, sevdiğim bir şey o. Çıkalım gidelim o zaman buradan. Abi şu çiçeklere baksana ya. Bu oyunu nasıl yaptınız lan siz o yılda? Allah Allah. Harika değil mi? Şurada atlar vardı. O atlar hala duruyorsa aynen. Şimdi diğer noktamız zaten belli. Ya böyle birilerini öldürdüğümde oyundan keyif alıyorum açıkçası. Yani ben zaten buraya suikastçı olarak oynamaya gelmişim ya. Ya bırakın beni suikast yapayım o yüzden abi. Yok bana onu takip et, bunu incele, yok şuradan koş. Buraya tırman görevleri beni geriyor. 2026'nın sonlarına doğru galiba PlayStation 6 çıkacak. Zaten 5 bile bayağı üst düzey bir konsol. Yani 6 nasıl olacak hiçbir fikrim yok o yüzden. Ki mesela ben şeyi seviyorum. Yani ya konsolda oynayacaksın, kaydı öyle alacaksın ya da bilgisayarda oynayacaksın öyle alacaksın. Assassin's Creed açıkçası bana göre tam bir bilgisayar oyunu. Ya konsol çok keyifli bir alet. Evet, ona bir şey demiyorum ama Assassin's Creed sanki bilgisayarda daha rahat bir oyun. Aynen oyun. <laughs> Konsol diyecektim. Tırman başkan buradan. Mesela GTA'yı da ben konsolda seviyorum. Bilgisayarda sevmiyorum. Böyle saçma sapan alışkanlıklarım var benim. İkinci noktamı açtığıma göre şimdi yakınlarda ne var ne yok artık görebiliyorum değil mi? Harika oldu. Şurada bir... Oho. Baya oğlum burası baya büyükmüş. Tamam, bunları hep aşacağız demek ki. Önce şu göreve gidelim. Heh, başarabildim en sonunda. Zıpla buradan. Atı bul. Düldül gel oğlum. Dön arkanı. Aferin, bas şimdi başkan. Şurada bir tane şey vardı, onu da alayım da ayaküstü. Buraya kadar gelmişim.
Şimdi gir atla abi dürdüre. Bas gidelim buralardan. Bütün derdimiz burada şey ya açıkçası. Oğlum buranın girişi burada değil. Şurada bir giriş var. Oradan büyük bir ihtimalle ben oraya gidemem. Şuradan gireyim ben. Başkan nasıl çıkacağız? Çıkarsın Ezio.
I have never seen a stranger man, truly.
Çık artık oraya. Çıksana. Hah. Şuradan bir yerden çıkalım da. Başımız ağrımasın.
You break his neck.
Aha, aha lavuk. Gel buraya lavuk.
On him!
Tamam. Sıkıntı yok. Kaçsın o.
Hey, do you have your knife?
Şunu bir al da artık rahatla ya. Çok aranıyorum ben.
What are you doing, idiota?
Oo, hiç azalmadı bile resmen.
The guards are about the
Abi bir şey yapmıyorum. Beni rahat bırakın. Ben kendimi şu an... Oha.
person slicing your throat. I like that.
Kendimi temize çekmeye çalışıyorum. Çok sıkıntılı bir noktadayım şu an ya. Sanırım bu şehirdeki adamları azalttıktan sonra mı? Hani bu... Tamam, iyi azaldı şu an mesela. Bir tane daha bulayım da şunu sıfırlamak istiyorum. Şunlar bir çıksın önümden. Yoksa bu benim başımı ağrıtabilir. O da sanırsam bunun arkasında kalıyor. Yes, buradaymış. Bunu da al. Tamam, sıfırlandı artık. Tamam, şu an kimse beni tanımaz. Abi özür dilerim, yanlışlıkla geldim, gidiyorum. İndim indim. Benim işim var zaten, ben birilerini öldürmeye geldim. Seninle bir işim yok benim. Beni rahat bırak o yüzden. Bunlar koşunca dikkat çekiyoruz sanırım. Şuradan gidelim. Şunu alalım. 7000 paramız var. Hani villaya yatırım yapmam gerekiyor ama karaktere de yatırım yapmam gerekiyor. Yani onu çok güzel düşündürtmüşler. Karaktere mi oynayacaksın, evine mi oynayacaksın? Bak orada bir lavuk var. Gel buraya. Kim bu? Bunu öldürmem mi gerekiyor? Ben bunu öldüreyim. İşim riske. Oho bayağı yine arandım ya. Oho ne oluyor abi?
Sanırım bitti.
What do you think you're doing?
Bir şey yapmıyorum abi, bir şey yapmıyorum. Beni özür dilerim. Tamam, ittirip kalkma, ben bıçaklamak istemiyorum seni. Ben senin abini öldürmeye geldim. Abi sen misin kral? Gel. Ne vereceksin, görev ver bana.
About time you got here. We found Bernardo Baroncelli.
Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can't pin him down.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
Kendi yolumla halledeceğim ben bu işi hocam. Şimdi benim anlamadığım mesela bizim babamıza ölüm fermanı veren lavuk zamanında gördük. Onu şu bıçakla niye öldürmedik? Sis bombası almam lazım bu arada. Yolumuza devam edelim. Her şehirde farklı bir renk oluyor mesela. Ben bu şehrin rengini merak ettiğim için öncelikle şu renk satıcısına gidecektim ama adama kafa attım. Özür dilerim abi. Sen yoluna çıktım sanki senin ama kusura bakmayacaksın. Bu oyunda nedense benim çok saçma bir özgüvenim oluyor. Büyük bir ihtimal yukarılardan gideceğim. Bu alanda bir yerdeymiş. Tepeye tırmanayım ben. Hocam şunu tut. <laughs> Ya nereye gidiyorsun Ezio? Tut oğlum şunu. Heh, çık şimdi. Sen değilsindir zaten de. Buradan tırmanacağım bir nokta yok ama seni almam lazım.
Just need to take things one day at a time. He'll get bored.
Sus oğlum sus, dur.
Confused.
Dur.
Distracted. Killed.
Tamam, sakin ol.
It'll be okay. If he does come. If it happens.
Şimdi buradan bakabilirim.
Never in one place for long.
Şuraya bir bakayım.
To sleep.
Bunlar bizden. Buraya bakalım. Gördüm.
The guard tower, perhaps.
Aslanım sen bittin ya.
Mad. They don't know.
Oha.
Yes. Then what will it matter? All they care about is coin.
<laughs> Ne yapıyorum lan ben?
Anyone cares about this coin.
Gel buraya gel. Gel buraya soylu.
Good for the Brotherhood, good for me.
Gel buraya. Kendini adam mı sanıyorsun?
Safely this way. Yes.
Öldün.
Yes, I'll ask, and then...
Oha ne oluyor? Dur. Gel buraya. Ulan bütün ülkeyi peşime taktım senin yüzünden. Buraya geleceksin oğlum sen. Öldün.
Assassin!
Evet assassin al. Ezio'nun kendi yolu bu oluyor arkadaşlar. Bütün herkesi peşine takıyor.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time for you to clear your conscience.
We gather at the church when a meeting is called.
Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace.
Abi adam rip oldu. Rest in peace edip devam ettik. Şimdi benim bir anda kaçmam lazım. Sis bombası nerede? Dur. Başkan. Gel. Dur. Öyle değil. Öyle. Oha. Ne oluyor lan? Bak böyle. Hayır hayır hayır. Kalk ayağa. Vur şunu. Vur şunu. Tamam. Şuraya atla şimdi. Tamam.
Çok iyi değil mi?
He can't be far. Find him!
Aa. Oğlum manyak bunlar, beni bıçakladılar. Yemedi. Kaç. Ben öyle bir şey yapacaklarını tahmin etmemiştim. Başkan beni aranıza alın ya. Tamam. Bu sefer oldu galiba. Okidoki hallettik. Lan ne oluyor? Ne? Ayda oğlum kurtulmadım ben sizden ya. Seni bir alayım ben kral. Tamam ama ben... Tamam şunu yapmaya çalışıyordum. Yaptım ve bitti artık diye umuyorum. Şuradan gidelim. Yine aynı yerde mi o? Nerede lan bu? Başkan nerede bu yırtma şeysi? Acaba buga mı girdi? Evet buga girmiş. Okey bir şey yok. Ben geçiyordum abiler. Hemen kızmayın. Şimdi birisini öldürdük. Azıcık bir bilgi aldık sanırsam. Şimdi diğerini öldürelim.
I don't take kindly to idiots upsetting my try to stay out of
He must have
My name is Giovanni George abi. Çıkın önümden. Şurada saat...
Just ask Lord Visconti for 300 of my finest sabers for his
Ya yine ne oldu kardeşim ya? Tamam bir azıcık bir fark edilmekten bir şey olmaz bence. Devam edelim. Şu etrafta mesela yumruk falan var. Onlar ara görev miydi? Yan görev miydi? Mesela bak mektup var ama ben mektupla uğraşmak istemiyorum. Ben alacağım alayım gideyim ya. Kılıç mılıç alacağım bir de. Karakteri geliştireceğim. Bak yine bu şeyden var. Beni deli divane gibi tırmandıran var ya, o var. Ona bulaşmak istemiyorum. O diğer bölümün diğer kaydın şeyi olsun. Abi durun. Hemen geldiler deli gibi. Başkan kimi öldürüyorum?
Salute, Ezio. Antonio Maffei has sought refuge atop the city's tallest structure, spouting scripture and arrows in equal measure. The man has clearly lost his mind. Making matters worse, he's posted archers all around him. You do well to clear them out before approaching.
Grazie for the information.
Tamam bundan bilgiyi aldık. Belge ne belgesi? Şimdi gideceğiz yine birini mi öldüreceğiz? Oha direkt öldür dedi. Kim ki o? Doctor. Doctor come here. Sat bana bir şeyler.
Fulle. Zehir de vardı değil mi? Dur. Zehirim fullmüş.
May wellness remain your companion.
Teşekkür ederim doktor. Bak orada birisi var ama çok düşük olduğu için şimdi ona para vermeye gerek yok. Gideceğim nokta zaten burada. İşte bu. Shop. Başkan beni bir fulle. Teşekkür ederim. Bunu da fulle. 3 tane mi alabiliyorum maksimum? Okey. Bunu almak istemiyorum. Ya şuradan bir şey vardı, çok iyiydi. Aynen bu. 5000'e ben bunu sararım abi ya. Kusura bakmayın ama. Zırh olarak da tek alabileceğim bu kalmış. Bunu da al, bütün parayı bitir. 10.800 mü? Abi sen manyak mısın? Zaten birçoğunu almışım. 5200 ve 10.800 kalmış. İyi, bunları da alacağız bir şekilde. 1000 puanım kaldı.
I suppose you only appear to be calm.
Hop, Türkçeyi unuttum. Bu. He, öyleli. Tamam. Şuradan gidilmiyor mu peki? Yok. Patron senin üstünden tırmanabiliyor muyum? Harika. Aramamamızı kaldıralım. Kellemiz rahat olsun. Bak orada bir tane lavuk var. Oğlum ben nereye gittim? Nereye bakıyorum şu an? Dur bakayım, bir doğru yerde değilim. Benim buraya girmem lazım bir yerden ama. İlla buradan gireceğiz herhalde. Eskiden ıslık çalma falan yok muydu? Aynen. Oğlum her yer düşman askerleri ya. Kanka durun. Aynı yere geri gelmiş oldum. Abi bu adam nerede ya? Tepeden mi geleceğim acaba? Bunun girişini nereye koydunuz başkan siz? Ben ne yapacağım şimdi? Tırman şuradan ya aman. Başlarım. En tepeden çıkacağız büyük bir ihtimal. Şu dallamayı bir alayım mı ben? Nerede o dallama? Bak geziyor etrafta. Selamünaleyküm kardeşim benim, canım kardeşim. En tepeye tırmanacağım şimdi. Çünkü %100 öyle, her şeyi denedim. Ha, çok güzel oldu. Nereden tırmanacağım? Buradan. Buradan tırman artık değil mi? Harika.
Righteous and upright is he.
They have corrupted themselves. They are not his children because of their blemish.
Ya yapboz gibi tırmanma noktası yapmışlar yine.
A perverse and crooked generation.
Ya bak yukarı bakıyor, tırmanmıyor. Yandaki okçular benim için problem değil mi gerçekten?
Do you thus deal with the Lord, O foolish and unwise people? Is he not your father, who bought you? Has he not made you and established you?
Sanki sağdan gidecek gibiyim. Bu arada Assassin's Creed Brotherhood'da mı Revelations'ta mı ne dümdüz yukarı zıplama seçeneğini getiriyorlar. O gerçekten oyunu rahatlatıyor ya. Bence tırmanmaz yukarıya. Soldan gidiyorum. Bu adam kimseyi yüksek rütbeli gibi geldi bana. Böyle hissettirdi. Çünkü bak adam nerede? Sağdan devam. Sanki balkon konuşması yapmış gibi oldu. Biraz daha sağ. Şöyle çapraz yukarıya, en yukarıya çık abi.
Down, or you are not allowed up!
Şşş, bir şey yok. Sakin olmayı öğrenmelisin.
Don't lose him!
Nerede oğlum bu adam?
I can't see him anymore.
Nereye gitti bu? Oha, ne yaptım ben? Aşağı düşmeyeyim de gerisi önemli değil. Tekrar tırmanacağım ve en tepede kalacak galiba. Aa! Abi ne haber, iyi misin? Bak burada ne var? Hoppa.
Away with you, demon!
Have some respect for death, my friend.
I'll show you respect.
No, I will. Che tu possa al fine trovare riposo, nel corpo e nella mente. Requiescat in pace.
Abi tarikatları temizliyor resmen ya. Bambaşka bir seviyede bu. Vay canına be. Kuş tüyü mü var orada? Yok. Nereye atlayacak bilmiyorum ama. İhtiyar bu yalan ya. Bu sefer beli meli kırılır bu adamın. Tepeden indi. Şimdi sevgili seyirciler. 2-3 tane adam öldürdük. Artık yeter bence o yüzden. Şimdi ben kaydı sonlandırıyorum. Geride 2 tane görev bıraktım. Bir sonraki görev şu sağda kalan var ya. Önce bundan başlayacağım. Bunu da öldüreyim. Ha yok, bundan başlarım. Buradan çıkınca oraya giderim. Umarım tek bölümde yaparız onları. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Diğer kayıtlarda görüşmek üzere. Bay bay.